Hadi hadi ya.
Merhaba arkadaşlar, ben Nisa Gül.
Merhaba, ben Efekan.
Terraria'nın ikinci bölümünü çekiyoruz bugün.
Zaten bir gün gitmiş olurum.
<laughs> Ama eğlenceli. Biz oynamadan edemiyoruz arkadaşlar. Gelin lan içeri.
Çünkü bizim kafada var. Oyun çok güzel. <laughs> Evet, ateşli ok yaptım bu arada.
Abi evin içinde katil oldum. <laughs>
E var demek ki kafada.
Tamam neyse, bugün ne yapacaktık abi?
Ne bileyim.
Madene gidiyoruz gel. Bugün maden arayışındayız. Evimizi kaybedeceğiz, kaybedebilme derdimiz falan yok. Çünkü doğduğumuzda zaten onun e, oyundan çıktık, zaten onun yakında doğuyormuşuz. Bugün bunu öğrendik. Ve abimin bütün eşyaları gitti.
Mesela şu kapı bug'ını bir çözsem diyorum.
Kapıda bir bak yok abi, sorun sende.
Kapıyı kırdım az önce.
Aferin. Yine. Oh, abi mavi slime koy.
Bana ne? Ben bizim o maden yapmıştık ya bir ara. Oraya gidiyorum.
Oh. Git be. Pis slime. Nefret ediyorum slime'lardan.
Abi az önce bana bir...
Çıktın mı? Ay.
Evet yanan. Yan yan oğlum. Oğlum yan.
Oh. Sandık. Of be, çıkamadım yanına. Son deneyiş sandık. Üf tamam artık. Nasıl çıkacağımı biliyorum. İşte bununla. Bu kadar koymak bana yeter. Oo güzelmiş. Hepsini de kendi sandığıma aktaracağım. Ne yapıyorsun sen?
Beni bul.
Öldün mü?
Şu an videodayız değil mi?
Evet. Niye abi durmadan sorup duruyorsun? Ben onu anlamış değilim.
Sen beni bulsana hatta.
Şimdi ben karanlık dünyadayım.
Ne? Ben yeşil dünyada hiç ayrılmadım.
Ve tam üç, beş, altı tane canavar var.
Öldün mü?
Hayır. Full canım var ama koşsam yetişirim herhalde.
Çıkayım mı istersen oyundan?
Yok ya.
Şu an zordayım.
Sen başla.
Arkadaşlar bir aksi sorunumuz vardı. Onu e, düzeltip döndük.
Çok olgunca.
Evet. Gençler mi desek ama? <laughs>
Boş ver.
Kimin umurunda değil mi? Abi günlerimizi ne yapar geçelim? Roten çok ne ya? Onu hiç anlamadım ben, ciddiyim. Abi green app ne demek?
Sevgi taştan bir stone yap.
Abi bu bomba mı?
Hangisi?
Grenade.
Evet.
Aa bende bomba var lan. <laughs> Atayım mı kız sana bomba? Açıl, bomba var. Kaç. Evin içinde koş. Ev ölü oldu be. Nereye? Hadi gel gidelim.
Gül.
Efendim.
Abi ne yapalım? Ne yapmaya çalışalım?
Yeni bir server açalım sevgili.
Bomba vereyim mi sana bomba?
Hayır sevgili, bomba verme. Yeni bir server açalım Allah aşkına.
Sıfır mızrağın yok.
Hiç keyif almıyorum bundan. Yemin ederim çıkacağım ya.
Yeni serverda sizlerle görüşmek üzere. Arkadaşlar yeni serverde döndük. Güzel olan şey bütün eşyalarımız duruyor. Ev falan yok. Ama olsun. Burada beni sevindiren tek bir şey var. O da buranın kışlı bir server olması. Abi bu arada set mi? Abi ya. Set bizimle bu sefer. Jake'i özledim. Değil abi, Jake'i özledim. Abi ben buraya yine ev yapıyorum. Sen biraz gezi gezi gel, tamam mı? O kim ev? O kim ev? Hı. Bulabildin mi bari?
Ne?
Aradığın şeyi.
Hayır.
Değil mi?
Ha bak sen karşı yerden başka yerler de varmış.
Ama biz kışa yapıyorum ben evi. Haberinde bulursun abi, gitme yani oralara. Uy. Na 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 na. Evet. Çok mühim bir şeydi. Set çatıda geziniyor abi. Döveyim öldüreyim mi?
Siz demir var mı bu oyunda?
Bu oyunda mı?
Evet, demir madeni.
Demir madeni.
Evet.
Ama abi her oyunda eşyalarımızın durması güzelmiş ha.
Ha ben Vulture'un ne olduğunu anladım sevgili. Akbabaymış Vulture.
Sen neresin ya?
Neredesin abi? Gelir misin artık eve? Saat kaç oldu? Sen hala evde yoksun. Çabuk gel bakayım buraya. Cezalısın abi.
Hayır öldüm. Hayır. Hayır.
Ölünce eşyadan gideceğini sanmıyorum.
Eşyalarım gitmedi.
Dedim ama.
Hı. Ne buldum inanamazsın.
Ne?
Al işte.
Akbaba mı buldun? E okla çekiyorsun abi sen hep.
Ama çok hoşuma gidiyor.
Kılıç var ya oktan daha iyi vuruyor. Bence.
Ama ben kılıç kullanamıyorum. Benim mızrak var dedim ya.
Çünkü hiç kılıç kullanmayı denemedin. Kılıç amca çok üzülüyor.
Denedim.
Öf. Evimizden aşağı doğru inen.
Benim üzerimde aksesuarı var. yirmi beş mana.
Ne?
Benim üzerimde bir zırh var ya. Benim üzerimde bir alet var.
Tamamdır.
Bu glove
Ne yapayım ben? Pek umurumda değil.
gösteririm ne yapayım yani.
Ne yapacağım? Döveceğim mi?
Hayır, sadece ne, ne olduğunu göstereceğim yani.
Glow stick mi? Bilmiyorum ya. Allah'ın bir hikmeti.
Sen başlattın mı bu arada videoyu?
He, sabahtan beri başladım. <laughs> Du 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 du. İki tane kapı yaparım. Du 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 du.
Bende fırlatmalı bıçak varmış.
İki kapı. Ta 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 ta.
Sana iyi haberlerim var. Dört tane daha Blanks'ım var. Ne o Blanks mıdır nedir? Bilmiyorum ama. Ha, platform. <laughs> Ne yapıyorsun? Niye hiç konuşmuyorsun?
Mesela şu an çalışıyorum ve bu şarjdan kurtulsam iyi olacak.
Oo. Eve birkaç eşya getir. İşimize yarar.
Düzgün konuş.
Niye? Oo. Neden bilmiyorum ama içimden şarkı söylemek geçiyor. Kar yağıyor. Çabuk eve gel. Senin orada yağmıyor değil mi? Çok şanslısın.
Sanki bu karın yapılan olması bana bir şey değiştirdi.
Nasıl yukarı? Aa, ben kapattım tepesini. Nasıl çıkacağım yukarı? Abi kazmayı nasıl vurmayı düşünüyorsun?
Bak şimdi nasıl vuruyor, bak bak.
Abi. Ciddi söylüyorum, nasıl çıkmayı? Ben kapattım onun tepesini. Abi çıkamazsın oradan.
Ben oraya nasıl geleceğim onu düşünüyorum.
Kır gel. Kır. Üç kare kırman yeter. Üsttekini de kır. Tamam, çıkarsın şimdi. Aşağı aşağı inme tuşuna bas. Bak sana gıcıklığıma yap. <laughs> Abi ben çatıyı öğretsen evi, ev beni koru. Dü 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 dü. Ha. Tamam hadi yaptım.
O inşaat masası bu muydu? Workbench değil mi?
Hı hı. Abi o göz yine buralara gelmiş.
Seni arıyorum. Sen sana bakmayı çok seviyor. Ha,
Tövbe tövbe estağfurullah.
ben de gideyim şu üst kat var ya, üst kata da koyayım.
Niye iki kat atadı koydun? Ben buraya ama şey yapacaktım. Hiç taşın var mı?
Ocak yapmamız lazım. Taşım var da ocak yapmamız lazım.
Ver bana taşı, ben hemen yaparım hoca. Lütfen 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 ver.
otuz beş yeter mi?
Evet yeter. Hatta on beş tane bile artar.
Atamıyor değil mi öyle?
Seninki çok uzaktan gözüküyormuş ha. Yapıyorum.
Sen bir de şunu düşün. Şöyle bak.
üç, iki, bir. Vay canına. Ocağımız oldu. Açıl.
Ocağa ben demirleri nasıl koyacağım?
Neyi?
Ocağa ben demirleri nasıl koyacağım?
Bilmiyorum. Ha ben biliyorum. Şimdi öyle değil de al onları. Şeye bir tıklıyorsun. İşte burada. Ne? Ha. İşte öyle craft. Craft ediyordu işte, anladın mı? Abi kapıda iki zombi var. Hallediverirsin değil mi?
Eh, emredersiniz.
Lütfen bunu işçi kılıçla yap.
Hayvan oğlu hayvan kapı kıracak. Oha, orada iki tane varmış.
Evet ben dedim ya iki tane zombi kardeş. Öleceğim ya. Geleyim mi?
Kaçıyor, kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Kaçmayın lan. <laughs> Adamlar seni görünce kaçtılar. Bu zombiler çok akıllıymış ya.
Ay. Abi açıl. Giremiyorum. Aa zombi geliyor.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Geliyor geliyor. Abi gerçekten benim peşimdeymiş be. Gel. Abi gel, aşağı indim, öldürürsün şimdi. Abi o demirleri ne yapmayı planlıyorsun?
Sen bana sal.
Kalkın bakayım. Kalkın açın.
Ah yeter.
Aç.
Devam edelim, devam edelim.
Devam ediyoruz. Ay. Nereye gittin abi yine?
Demir aramaya, demir demir.
Çöp kutusu yapalım mı? Tuvalet yapalım mı? Abi Allah aşkına glası nereden bulabiliriz? Kova ne be?
Abi beni öldürdü.
Abi demir kılıç yapayım mı? İkimize de.
Abi ben öldüm ya. Ah. Demir kılıç nasıl yaptın demir kılıç?
Abi bir abi short sword mu olsun? Yoksa e, e, iron b- broad sword mu? Yani küçük mü büyük mü istersin? Hangisini istersen yapacağım.
Sen anlamadım ben. Ne diyorsun?
Hangi kılıçtan istersen yapayım mı?
Niye bu kılıcın türüne bakayım?
Abi! Büyük yiyici geldi, imdat!
Fark ettim. Benim oh. Oh. Oyundan ne çıkıyorsun?
Yürüyordu.
Sen öldürüyor muydun?
Evet.
Evin içinde değil miydin?
Eve geldi diyorum abi. Kapıyı açık bırakıp gidiyor. Ay yanlışa girdim.
Hadi tekrar hadi. Videoyu durdur bari.
Giriyorum.
Allah çok iyi oynuyorsun ya böyle. Arkadaşlar ben söylüyorum.
Aa bak bir daha kapıyı açık bırakırsan öldürürüm seni.
Yapmayın. Kapıyı açık bıraktım, al bakalım.
Yok birini açık bırak.
Tam da düzgün bir şey kırıyordum. Dedim ne oluyor ya? Welcome to Jace. Current player. Sen kime current diyorsun oğlum?
Boş ver geride. Ben de geleceğim seninle.
Nereye kanlık?
Ne?
Kanlık dünyadayım.
Yok ben o zaman maden kazacağım. O zaman sabahleyin kazarım ya. Kimin umurunda?
Iron diyorum. Burada bir sürü iron var.
Ben duvarı bitirmemişim. Ana. Kaç yıldızın var kız? Kız diyorum ya. Kaç yıldızın var oğlum? Abi ölünce eşyalarımız gidecekse korkmaya ne dert ediyoruz biz? İşte niye korkuyoruz ölmekten?
Geliyor musun arkamdan?
Yok sen git gez ben sonra...
Genç ne yapıyoruz?
Anne.
Şurayı temizleyin bakayım, ne yaptın burayı?
Nasıl benim? Sesim
Neden? Tam oraya otursan olmaz mı? Ya gelir misin?
Bağırma.
Bir şey takılayım, gelir misin? Ay zombici. Ya abi! Çekmiyorum lan. Tamam çekiyorum. <laughs> Tamam çektim.
Sen ayağını çek.
Zombi kardeş.